Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar bir Roblox'ta ilerliyoruz. Başka bir parkurdan bakalım nerelere gideceğiz. Burada birisi durmuş. Üzerinden atlayalım arkadaşlar. Nasıl öldük ya? Bin parçaya bölündük şu an. Nasıl bir öl- ölüş tarzıdır? Ya bir git git. Aklımı karıştırıyorsun. Evet. Burayı da geçtik. Hızlı bir şekilde arkadaşlar burayı da geçiyoruz. Bildiğiniz üzere parkurda bayağı bir yorulmuştuk diğer videoda. Bu sefer Among Us'ların üzerinden geçeceğiz. Geçtik. Yine bir kırmızı, sarı, mavi, yeşil derken ah, aşağı düşüyorum sandım. Kız. Ben niye atlayamıyorum ha? Araya düşmedim. Yukarı çıktık. Buradan hop. Burada da bir e, kırmızılara basmamamız gerekiyor. Ama geçerken öldüm yani. Sayılır mı? Sayılır mı? Kaç geçmişiz. İşte buradan devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Arkamızda birisi var. Ya atlama butonunda bir sıkıntı var. Bazen atlamıyor. Buradan şöyle hoplaya hoplaya yürürüz mi? Bakalım oldu. Bu şekilde atlayacağız. Atlıyoruz, atlıyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Bir gökkuşağı seri... Aa, dur bir saniye. Bir saniye dur. Ne oldu? Ne oldu? Hayır. Burada nasıl yandım ben ya? Bu şekilde. Evet.
Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Aa, dur, dur. Buralarda atlamamız gerekiyor. Hop. Bakalım buradan karşıya geçiyoruz. No, aa, gizli bir şey nasıl olacak? Bir saniye. O kadar renk açıklığı var ki. Aa, hiç belli bile ol. Aha, şu an görüyorum. Tamam, anladım olayı. Gidelim tekrar. Şöyle. Evet. Buradan da aynısını yapacağız ama göremiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Gidiyoruz. Buradan karşıya geçtik. Tamam. Hadi be, tutturamadık. Hmm, bakalım şöyle geçeceğiz. Buradan böyle geçiyoruz. Tamamdır. Hop hop. Düşmüyormuşuz zaten. Korkmamıza da bu ne? Gerek yok. A dur ya. Neden acele ediyorsun? Sinir. Turuncudan geçeceğim. Burada kırmızıdan geçeceğim. Evet, şimdi buralardan atlıyoruz. Evet, bir sağ bir sol olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir yorucu bir serüvenle yine sizlerleyiz. Burada herhalde kenarlara basmayacağız. Ya da bilmiyorum, öyle bir şey yoktu ama yine de ben basmadım. Nereye gidiyoruz buradan? Heh, düştük. Renk cümbüşü resmen yani. Bu kadar rengarenk bir parkur daha önce görmedim. Gözlerim kanıyor şu an renklerden. Bir de çok cırtlak renkler var arkadaşlar. İnanın ki insanın gözünü yoruyor.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğen, videolarımı beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Yine bir kırmızı, bu yani bu Roblox'un kırmızı düşmanlığı ne, bir türlü çözemedim. Her şeyde bir kırmızı basma, kırmızıya dokunma. Bilemedim yani. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Burada yürürüm sandım. Demek ki zıplayacakmışız. Ölünce de dirilmemiz de biraz zaman alıyor. Geriden değil. Bakalım. Burada aralar açıkmış tabii. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim biz. Tamamdır. Buradan ha, tamam, uçurum yokmuş. Kolaylıkla geçtik. Buradan da geçtik arkadaşlar. Biraz hızlı. Aha. Herhalde burada şu orta renklere değmeyeceğiz. Kenarlardan çok dikkatli gitmemiz lazım. Evet, geçtik arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Sanırım bu şekilde bir parkurun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Hep birlikte. Aa, bastım ama yanmadım. Bazen de oyun bir güzellik yapıyor bu şekilde. Ve dondurmaların üzerinden karşıya geçiyoruz. Burayı da geçtik arkadaşlar. Bu nasıl renktir ya? Arkadaşlar, e, sevdiğiniz ve izlemek istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizin için oyunları oynayabilirim. Büyük bir zevkle sizleri de memnun etmeye çalışırız. Sevdiğiniz ve benim oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Evet.
Bu şekilde. Aa, neden butona basmadım acaba? Çok kötü öldüm burada. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Yani burada da ölünmezdi yani. Ben kendim basmadım. Basamadım tuşa. Evet. Burayı geçtik. Şimdi burayı da geçiyoruz. Ve hızlı bir şekilde burayı da geçtik arkadaşlar. Buradan bu şekilde burayı da geçmeyi planlıyorum. Evet, burayı da geçtik. Kemiklerin üzerinden karşıya geçtik arkadaşlar. Burada ne varmış anlaşıldı. Burayı da geçtik ve burada başka bir yer tırmanıyoruz. Yukarı ileri gidiyoruz ve aşağı, evet. Hop. Teşekkürler. Az daha düşüyordum. Teşekkürler. Buradan da karşıya geçtik. Bu neymiş? Şekiller üzerinden hep zıplaya zıplaya geçiyoruz. Geçtik arkadaşlar. Bir saniye. Burada ekranımı sabitledim. Buraya da bu şekilde geçtik. Buralarda zorluk bir şey yok. Burayı da geçtik. Karşı gökkuşağı merdivenlerinden gökyüzüne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, çok fena gaza geldim. Bitmeyen bir merdiven yapmışlar. Evet. Buradan bu şekilde karşıya hızlı bir adımlarla geçiyoruz. İlk, aa ne oldu? Nazar değdi arkadaşlar. Bu adam neyin kafasını yaşıyor acaba? Şuradan mı gidiyor? Ha, geçmişiz, orayı saymış. Tamam. Son adımda öldüğümüz için insafa gelmiş. Evet arkadaşlar, Daha önce bir parkur videosu çekmiştim. Hani bayağı uzun yıllardır e, parkur oynamıyordum. Yani elime bile sürmüyordum. Şimdi ilk indirdiğimde en zor parkuru seçtiğim için çok zorlanmıştım. Bunlara mı basmayacağım? Aynen. Şimdi o zamanlar gerçekten çok acemilik yaşıyordum. Ama şu an elim alıştı. Tak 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 gidebiliyorum. Şimdi durmadan ölüyormuşum ben öyle dedikten <laughs> sonra. E böyle olur yani. Kendini ispat etmeye çalışırken e, yani yaparsın yaparsın da birilerine bir şey gösterirken böyle ispatlamaya çalışırken olmaz ya, hani bu şimdiki gördüğünüz gibi aynı o pozisyonu yaşayacağım gibi geldi. Ama bunu tabii ki yaşamayacağım arkadaşlar. Buna izin vermeyeceğim. Aa, yok, açık koyu yokmuş. Bu böyle gidiyormuş. Buradan bu şekilde geçmeyi planladık ve tuttu planımız. Ah, aa, burada bazen bir boşluklar var. Aşağı düşmedik. Kırmızılım. Kafam deyince geçiyor burada herhalde ya. Geçtin say ya da olsun, baştan oynarız. Geçmiş. Burası ney? Dur, olmadı. Olmadı arkadaşlar. Hmm, bakıyoruz. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada herhalde siyahlara basmayacağız. Geçtik. Beyazlar. Hop. Tamamdır. Burada sarılara değmeden kahverengilerin üzerinden geçiyoruz. Ha, Roblox'ta çok oyun var ama e, her oyunun videosunu oynamaktansa ufaktan bir e, tanıtım videoları gibi düşünün bunları. Hmm. Bunlar da fark etmiyor herhalde. Böyle geçtik. İstediğiniz, oynamamı istediğiniz oyunları yorumlar kısmından yazarak güzel, eğlenceli dakikalar geçirebiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi zaten kanalımız oldukça yeni. Sizlerin desteğiyle büyümeye ihtiyacım var.
Ama buradan direkt karşıya da geçerim ama ben şöyle kenardan geçmek istiyorum. Zaten aynı serüveni burada da yaşayacağız. Geçtik. Hop hop hop. Tamam. E, geçtik daha. Geçti sayıyor. E, daha öncelerde çektiğim e, şeyde parkur videosunda böyle bir şey hayatta kabul etmiyordu. Yani saç telim değse öldürüyordu ya. O nasıl bir parkurdu? Daha bitmedi arkadaşlar. Bir bölümde e, tıkandım. Sıkıldım. İnanın ki çok sıkıldım yani. Bıraktım oynamayı. Dedim biraz e, hep Brawl Stars'ta hep bir parkur videosu üzerinden gittik. E, vakit geçirmek için e, parkurları denemek amacıyla bunu çekerken neden dedim sizlerle paylaşmayayım. Bu şekilde bir video hazırladık. Evet. Ha dur. Kahverengi görmedim ki, direkt geçtim ben. Bu ne? Bu, bu adam ne kafasını yaşıyor acaba? Çok değişik insanlar var ya. Tam biraz biraz e, şuradan şuraya atladık. Buradan karşıya. Evet. Şimdi arkada şuradan karşıya atlarım. Buradan da atlayacağız. Evet. Burada ne var? Acaba açık yeşillere basmamamız mı gerekiyor? Bilemiyorum. Ben karşıya atlarım. Hadi. <laughs> Güzeldi. Çok güzel kandırıyorlar. Tamam, anladım. Ne farkı var? Aynı renk ama tonunun rengini ayarlasaydım biz de ona göre şey yapardık yani. Geçtik. Okey. Tırmanalım bakalım. Kısa bir tırmanış. Ha, burada bir beyaz var. Beyaz bizi kandırmadan biz onu kandıralım. Burada da sanırım maviler bizi oyalayacak mı? Hayır. Peki ya pembelerden nasıl geçeriz arkadaşlar? Bu şekilde geçeriz. Burada da morlar karşılıyor bizi. Burada da kırmızıları kenarlara koyarak engelleri ortadan kaldırmışlar arkadaşlar. Ve o şekilde videoya devam ediyoruz.
Bu parkur e, ne oldu? Ne oldu? Yani ne olduğunu gören var mı? Ben gördüm. Bir şey olmadı. <laughs> Aa, ne kadar ayıp bir şey. Doğru gidiyorum değil mi? Evet. Geçen de e, bir parkur tamamen yanlış yönden başa gittim arkadaşlar. Ona da sinirlendim. O videoyu da paylaşamadım sizlerle. Tekrar e, başlamak da istemedim açıkçası. Bir şeye böyle uğraşırsın, uğraşırsın, uğraşırsın. Tam başarı elde ettim sanarsın, bakarsın ya olduğun yerde kalmışsın. O, o anı, o durumu yaşadım. Yani o da çok değişik bir şeydi. Allah'tan burada oklar bizim yönümüzü e, gösteriyor. Orada biraz niye öyle bir karambole uğradım ben de anlamadım arkadaşlar. Havalar sıcak. E, zaten söylediğim gibi o parkur videosunu aşırı bunalmıştım. O beni çok bunalttığı için gözümü karartıp ben de diyorum ki güzel gidiyorum, güzel gidiyorum ama demek ki yanlış yoldaymışız. Yolumuzu saptık ama her zamanki gibi doğru yolu bulduk arkadaşlar. Sonra birkaç video çektik üstüne ama bir bölüm var imkansız. Ara sıra deneyeceğim o videonun, o parkurun o kısmını geçmeyi. Geçersem belki tekrardan o parkurun sonunu çok merak ediyorum. Gideceğiz bakalım arkadaşlar. Beğen ne diyor? Ücretsiz eşyalar, oyunu beğenmeyi unutma. Ne yazıyor burada? Gri ceketli. Bu yeşil. Mor. Allah. Şunu istiyorum. Bunu gelince ne oluyor? Olmuyor. Anladık. Bunlar ne? Hmm. Allah, şunu bu şekilde oyunun parkuru bitti sanırım arkadaşlar. Yani bitti herhalde, yani bu kadardı. Aynen. Bir parkuru bitirdik. Bu kadar kısa ve eğlenceliydi.
Yani emeklerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Seviniyoruz arkadaşlar. Yuppi, heyo. Bir parkuru bir videoya sığdırdık. Yaşasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, parkuru sıkılmadan, yorulmadan geçtiğim için güzel güzel sevinç çığlıkları atıyoruz. Hadi bakalım. Sizler de kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Hadi buradan bir atlayış yapalım. Bay bay.